Abla kapat şunu.
Kapattım. Ay. Ben gireceğim.
Önce ben.
Hayır ben. Bir dakika bekler misin ya? Ablalar önden gider. Abla! Çilek gel buraya.
Abla, abla bak ben gideyim ne olur çok altıma yap.
Çilek sıkıştım, gel buraya.
Abla!
Ay
Kızlar biraz yavaş olun. Ya düşüp bir yerinizi kıracaksınız.
gel.
Abla!
Of! Gel. Çilek! Ay of, kilitli mi?
Kilitli. Kim var?
Dolu.
Abi çık!
Abi lütfen ya, sıkıştık.
Bir dakika.
Abine bir dakika söylüyorum.
Of, ne oluyor ya? Tuvalette bile rahat bırakmıyorsunuz adamı.
Çilek önce ben gireceğim.
Hayır gayet de ben gireceğim.
Of!
Biraz nezaket gösterin lütfen.
Abicim böbrekler nezaket göstermez.
Ha bu arada iyi kızlar tuvaletini yapmaz.
Abi!
Abi ya of! Hadi! Çilek!
Abla! Ya! Oh be rahatladım. Az daha patlayacaktım.
E Çilek neredesin? Ben de seni kapının önünde bekliyorsun zannediyorum.
Ben hallettim abla.
Hallettin mi? Nasıl hallettin? Nerede?
E, Avni amcalara gittim.
Avni amcalara.
Evet abla, kediler gibi bahçeye mi yapsaydım?
İyi. E sen yatağını toplamışsın. Bari ben giyineyim de benimkini de topla.
Onu beni tuvaletin kapısının önüne atmadan önce düşünecektin ablacığım.
Ne yapayım? Çok sıkıştım.
Ay ben sanki makyaj tazelemek için gitmiştim tuvalete.
Güzel kardeşim benim. Yaparsın sen.
Aa, aslında bir şartla yapabilirim.
Neymiş?
Gir. Hayırdır kızlar?
Sizin yüzünüz bir üzgün gözüküyor. Yoksa hatanızı anladınız, özür dilemeye falan mı geldiniz?
E, evet abicim, biz hatamızı anladık. Çok özür dileriz.
Evet, biz gerçekten çok üzgünüz.
Evet, çok üzgünsünüz ve beni sürekli üzüyorsunuz. Ama neyse, şimdi ağlayıp zırlayıp benim moralimi bozmayın. Hadi çıkın odadan. Özrünüz kabul edildi. Aa! Ya saçmalamayın kızlar, saçmalamayın. Kızlar, ben bir saat uğraştım bu saçları yapmak için ya.
Biliyoruz.
Abicim, biz o bir saatte böbreklerimizi kaybettik.
Ver, ver, ver şunu.
Aa, Ece seni beğenmeyecek.
Ya, ya, ya. Ya. Ver şunu da bana. Ver şunu bana.
Çıkar.
Kilitlediniz mi ya?